Şu an Kayapa'da Villa Ekol'deyiz. Villa Ekol'ün en sevdiğim özelliği 4 odasında da ebeveyn banyosunun olması. Hadi birlikte bakalım. İki araçlık otopark alanı girişin hemen önünde bulunuyor. Hadi bir de içeri bakalım. Bizi ferah bir alan karşılıyor. Çok keyifli bir mutfakla karşılaştık. İki cephede de kanatlı dolapları ve burasının montajı bittiği zaman mükemmel olacak. 4 odası bulunan bu villamızda 3 tane oda orta katta bulunuyor. En güzel oda üst katta. Villa Ekol'ün detaylarını merak ediyorsanız ya da burayı yerinde görmek istiyorsanız hemen bize ulaşabilirsiniz. Linkim aşağıda. Hadi tıklayın.